Söyleyeceklerimiz Var başlıyor.
Yetim Radyo'ya Söyleyeceklerimiz Var programına hoş geldiniz. Bu hafta yetim ve yetim haklarının gözetilmesi konusuna ele alacağız. Konuğumuz İslami çalışmalarda bulunan Baha Çığ hocamız. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hamdolsun, Allah'a şükür.
Dünya Yetim Çocukları raporuna binaen dünyada 1 milyara yakın yetim, öksüz ve sosyal yetim dediğimiz çocuklarımız var. Yetim, öksüz ve sosyal yetim kime denir? Ne anlama gelir? Bunu sizden alalım inşallah.
Şimdi yetim kavram olarak babasını kaybeden veya hem babasını hem de annesini kaybeden bir çocuğa denilir. Yani buluğ yaşına ermeden önce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin durumu gibi babasını veya hem babasını hem de annesini kaybeden birisine söylenir. Tabii bu asıl kavram böyledir. Biz Türkçe dilinde biraz farklı kullanıyoruz. Babasını kaybedene yetim diyoruz. Annesini kaybedene öksüz diyoruz. Ve her ikisini kaybedene yetim ve öksüz diyoruz. Evet, ama aslında kavram olarak Arapça dilinde İslam'ın kavramına göre kim babasını veya hem babasını hem annesini kaybederse ona yetim deniliyor. Ve bu şekilde hem dayanağını kaybediyor hem de kendisi yetersiz olduğu halde bu insan yetim deniliyor. Tabii bu mecaz olarak bunu da genişletip de dayanaksız kalan ve kendi işini kendisi yapmayan insanlara da yetim olarak genişletiliyorlar. Ama kavram olarak buluğ yaşına ermeden hem babasını ve annesini ya da sadece babasını kaybedene yetim deniliyor.
Allah razı olsun. Yetime sahip çıkmanın İslami ve insani boyutu nelerdir? Bu konuda nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Evet, şimdi İslami olarak Allah Subhanahu ve Teala ayette Nisa surasının ayetinde şöyle buyuruyor. Diyor ki: "Ve'budullaha ve la tuşriku bihi şey'a." Allah'a ibadet edin ve ona ortak koşmayın. Hemen akibinde diyor ki: "Ve bil valideyni ihsana." Baba ve anneye iyilikle davranın. Ve diyor vel mesakin ve ulil kurba vel yetama diyor. Hemen arkasında akibinde ulil kurba ve el yetama. Yani akrabalara ve yetimlere. Yani Allah'a şirk koşmadan diyor. Sonra babaya ve anneye iyilikle davran diyor. Hemen akibinde akrabalar ve yetimlere getiriyor. Yani İslami dininde sanki üçüncü sırada geldiği gibi bir yansıtma vardır bu ayette. Bunun dışında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisleri çoktur yetimlerle ilgili. En önemlisi belki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şu hadisi: "Ana ve kafilul yetimi kehateyni fil cennet." Ben ve yetime sahip çıkan cennette şu iki parmak gibidir. Yani birbirine yakınlık ve makamın yakınlığı bakımından ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yetimdir. Başka hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kim bir yetime sahip çıkarsa Ve sahipliğini o yetim kendine yeterli bir hale gelecek noktaya kadar sürdürürse o cenneti hak etmiştir. Artık cenneti garanti etmiştir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu gösteriyor ki İslam dini yetime gayet büyük bir önem vermiş ve büyük bir makam vermiş. Ayrıca ayetler insana verdiği nimetleri belirttikten sonra Beled suresinde diyor ki وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ, onu da doğru yolu ve kötülük yolu gösterdik, bildirdik insana diyor. فَلَقْتَحَمَ الْعَقَبَ diyor ki bir sarp yokuşa çıksa mı çıkmalıdır diyor. Yani bir akabaya, yani karşısında olan engeli aşması lazım diyor. Niye aşmıyor bu insan? Peki nasıl aşılır? Hemen arkasındaki ayette diyor ki اِطْعَامٌ fi yevmin zî mesgaba yetimen zâ makraba diyor. Açlık bir gününde veya zorluk bir gününde yetim, yakın bir yetime yedirmek, sahip çıkmak diyor. Evet, yani İslam dini engeli aşmak için çok gerekli olan bir şey olduğunu belirtiyor. Yetime sahip çıkmak. Dini bakımından Allah Subhanahu ve Teala tevhidden ve anne babaya sahip çıkmaktan hemen sonra akraba ve yetim sırasını getiriyor. Sonra da bakıyoruz ki bir insan, her insanın önünde büyük bir engel vardır. Yani cennete girmesi için, başarılı olması için, Allah'ın nimetini şükredebilmesi için karşısında büyük bir engel vardır. O engeli aşması için ne diyor? Fekku rakaba. İlk başta diyor ki bir köleyi azat etmek. Fekku rakaba ev it'amun fi yevmin zi mesgaba yetimen za makraba. Ya da diyor açlık ve zorluk bir günde, zor bir günde yetime sahip çıkmak. Yakın, senin yakınında olan bir yetime sahip çıkmak ve ona yedirmek ve onun yanında durmak diyor. Evet, böylece anlıyoruz ki yani İslam buna büyük bir değer veriyor.
Allah razı olsun. Özellikle beni de etkileyen surelerden bir tanesi Maun suresinde mealen geçiyordu. Vay ki o namaz kılanların haline ki kıldıkları namazdan gafillerdir. Yetimi yoksulu gözetmezler diye. Geçince ben namazın yanında yetimi, yoksulu gözetme noktasında ayetini görünce Allah'ın burada büyük bir ikazının, büyük bir mesajının olduğunu şahsen kendim o an hissetmiştim ve neler yapabileceğimiz noktasında bir düşünceye kapıldık. Zaten Yetim ve Öksüzler Derneği de bu amaçla kurduk. Şimdi diğer bir sorumuz, acaba yetimlerin ihtiyaçları nelerdir?
Şimdi yetimlerin ihtiyaçları sadece maddi ihtiyaçlar değildir. Hem maddi hem de manevi ihtiyaçlar vardır. Yani yetimin sadece yiyeceğini, içeceğini, barınacağını, giyeceğini değil. Bununla beraber hem de sosyal ilişkilerini, hem de manevi yani psikolojik ihtiyaçlarını karşılamak lazım. Aynı anda onun eğitimini Toplumdaki konumuna muhafaza edecek, kendine itimat edecek bir hale getirecek, yani bir her türlü ihtiyacı karşılamak lazım. Yani işte sizin bu alanda yaptığınız iş esas burada yani önemini gösteriyor. Yani yetime sadece gıda verip de bırakmak değildir. Sadece ona para verip de çekilmek değildir. Sadece maddi ihtiyaçlarını karşılayıp da diğer yönlerini bırakmak değil. Hem onu manevi olarak hem de maddi olarak hem de eğitim olarak ihtiyaçlarını karşılamak, aynı anda toplumla ilişkisini düzgün bir hale getirecek, toplumda kendi konumunu muhafaza edecek ve saygın bir şahıs, bir birey, bir insan olarak yaşayabilecek bir hale getirmekte yardımcı olmak ve yanında durmaktır. Onun için hem eğitimine destek olmak lazım, hem de ahlaki bakımından onu yetiştirmekte yardımcı olmak lazım, hem de din olarak düzgün bir din sahibi olmasını, davet alanında başarılı bir insan olmasını hale getirmemiz lazım. Aynı zamanda işte maddi ihtiyaçlarını karşılayıp da başkasına muhtaç düşmemesi gerekir.
Evet, Allah razı olsun. Özellikle yetimler noktasında biz biliyoruz ki maddi ve manevi olarak korunması gerekiyor. Çünkü toplumda ne yazık ki üzerinde proje üretilen ve kullanılmaya müsait olan bir kesim. Az önce başta da ifade ettiniz ya, dayanağı yok.
Evet.
Dayanağı yoksa biz bunlara muhakkak etraftaki diğer olumsuzluklara karşı koruma noktasında sahip çıkmak. Peki buraya gelmişken yetime kim sahip çıkmalı? Yani sadece zengin olan mı?
Evet.
STK'lar mı? Fakir mi? Devlet mi? Bu konuda neler söylersiniz?
Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir savaştan sonra bir şehidin çocuklarını görüyor ve sahabelere diyor ki bu yetimlere kim sahip çıkar? Kim bu şehidin çocuklarını üstlenir ve onlara bakar? Üç tane sahabi hemen ayağa kalkıp da biz buna sahip çıkarız diyorlar. Hadisi rivayet eden sahabi diyor ki yemin ederim o kalkan üç kişi her biri ötekinden daha fakirdir. Evet. O kadar fakir insanlar kendileri ihtiyaç sahipleridir. İhtiyaç sahibi oldukları halde bu sevabı kaçırmamak için bu bir yönden bu sevabı kaçırmak istemiyorlar. Cennette peygamberle beraber olma fırsatını kaçırmak istemiyorlar bir yönden. Öteki yönden biliyorlar ki rızkı yanında gelecektir. Ben ona sahip çıkarsam Allah Teala bana onun yerine fazlasını verecektir. Eğer onun rızkı benim yolumdan geliyorsa onun akibi gelecektir. Allah Teala onu kesmeyecektir. Buna inanıyorlar.
Evet, üçü de fakir ancak yine de sahip çıkıyorlar. Buna başka bir örnek getireceksek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem giriyor, bakıyor ki işte bir Hazreti Bilal radıyallahu anh yanında bir şöyle yığın hurması var. Şöyle bir küçücük bir yığın hurması var. Diyor ki ya Bilal, bu nedir? Hazreti Bilal diyor ki gelecek günler için sakladım diyor. Yani gelecek günlerde yiyeyim diye saklandım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ey Bilal, korkmuyor musun ki Allah Teala bunu sana cehennemde buharlaşırken gösterir? Bundan korkmuyor musun? Enfik Bilal ve la tehşe zul arşi iklala diyor. Bilal infak et diyor. Allah'tan az vermesinden korkma. Yani infak ederse ben ne yiyeceğim, aç kalacağım diye korkma diyor, ver diyor. Yani bir yığın hurmayı bile infak etmesine, vermesine emrediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle emrediyorsa anlaşılır ki yetime sahip çıkacak olan insan sadece zenginler ve sadece devlet kurumları veya dernekler değil. Her insan, her Müslüman bir katkı sağlayabilir. İsterse fakir olsun, isterse zengin olsun. Herkes yapabildiği imkanı içinde bir katkı sağlayabilir. Ve bu şekilde emin ol hiç kimse muhtaç kalmaz. Allah Teala o fakire mutlaka akibini verir. Enfik Bilal ve la tehşe min zil arşi iklal. Diyor ki Bilal ver, korkma, Allah akibini getirir. Evet. Demek ki az verir. Yani ben çok verirsem Allah bana az verir diye düşünme. Sen çok verirsen Allah daha çoğunu verir. O zaman herkes sahip çıkması lazım. Evet. Fakir olsun, zengin olsun.
Allah razı olsun. Açıkçası ben bununla ilgili şahit olduğum birkaç örnek vardı. Yardım faaliyetlerine koştururken üniversiteli bir öğrencimizin hatta gelir durumu bile çok iyi değil. Almış olduğu bursu biliyorum, durumunun da iyi olmadığını biliyorum. Ve ben bunu o gün bir aile duyurmuştuk, yetim bir çocuğumuzu. Aile, ben oraya infak etmek istiyorum dedi. Ben dedim ki ya dedim Allah razı olsun, biz bir şekilde başka bağışçılarımız vesile olur. Bu senin ihtiyaç. Hayır dedi, benim hayrıma karışma dedi.
Evet.
Ve bu tabii beni etkiledi. Yani gerçekten hayır herkese de nasip olmuyor. Bazı zengin insanlar vardır, eli cebine varmıyor ama bazısı gördüğünüz gibi aldığı harçlığı dahi kendisinde olmadığı halde paylaşıyor.
Paylaşıyor. Evet.
Allah razı olsun. Şimdi aslında en önemli konulardan bir tanesi, biliyoruz ki Türkiye'de tahmini olarak bir rakam 24 milyon çocuk bulunuyor. Bunun 300 bini yetim, yani babası vefat eden. 85 bini annesi vefat eden yetimimiz bulunuyor. Öksüz olarak bulunuyor. Hem annesi hem babası vefat eden tahminen 6 bin çocuğumuz bulunuyor. Yani Türkiye içerisinde, dünyada da 1 milyara yakın bu şekilde yetim çocuğumuz bulunuyor. Bunların haklarını gözetirken Yetimlerin haklarını gözetirken birey olarak, STK'lar olarak, devlet olarak nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Çünkü bu konuda Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet var. Yetimin malını kendi malınıza katmayın şeklinde uyarıcı cezalar. Bu konuda ne demek istersiniz?
Her fert Müslüman sorumluluğunu üstlenmesi gerekiyor. İşte gördüğümüz gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında sahabi, fert, fakir, ona rağmen ben üstlenirim diyor. Ben buna sahip çıkarım diye kendini, elini taşın altına koyuyor. Evet. Zaten bunu fertler, yani bireyler yapmazsa ne devletler ne dernekler bu işin altından çıkabilirler. Mutlaka toplum, fertler seviyesinde şahıslar, Müslümanlar veya işte insanlığı seven insanlar bu işe sahip çıkmaları gerekir. Parası olan parasını infak eder. Vakti olan vaktini infak eder. İlmi olan ilmini infak eder. Her imkan sahibi kendi imkanından verir. İlla paran olması gerekmiyor. Belki ilmin var, sen ilmini verirsin yetime. Belki senin tecrüben var, tecrübeni verirsin yetime. Her türlü bir şekilde sahip çıkma imkanın vardır bir birey olarak. Dernekler olarak bu işin organizasyonu yapması ve onu düzenli bir hale getirmesi, bilgileri tespit etmesi ve bu bilgileri doğru bir şekilde topluma sunması ve gelen ihtiyaçları bir düzen içinde dağıtılmasını sağlaması ve yetimin ihtiyaçlarını kategoriyalara sokup da bu kategoriyalara göre her alanda bu ihtiyacı karşılayacak tedbirleri alması. Bunları dernekler yapar. Bu derneklerin işidir. Devletin işi bu derneklerin arkasında durması ve bu derneklere destekle etmesi ve aynı anda denetlemesi. Bu işte fırsatçılık da olabilir, farklı şeyler de olabilir. Bunları denetlemesi lazım. Doğru faaliyetleri destek vermesi lazım ve sahip çıkması lazım. Engel olmaması lazım. Bu da önemli. Bakıyoruz ki bazen işte bürokrasi falan engel alabiliyor bazı yararlı faaliyetlere. Bunlara sahip çıkması lazım, destek olması lazım, takip etmesi lazım, denetlemesi lazım, yollarını açması lazım. Evet, bu çok önemli bir şeydir. Niye? Bir toplumda zayıf, miskin, ihtiyaç sahibine sen sahip çıkmazsan çok kötü odaklar ona sahip çıkar ve onu ters yönde kullanır. Bu çok önemli bir konudur.
Yani başlangıçta da ifade ettiğiniz gibi desteğe dayanağı olmayan yetim çocuklarımız, özellikle babaları vefat eden, çünkü baba ayrı bir direk. Yani evet, anneleri vefat eden de ayrı bir durumdur ama hepsini kendi içerisinde değerlendirmek gerekiyor. Şimdi bu yetim çocuklarımızın maddi ve manevi olarak hem eğitim olarak hem sağlık olarak manevi olarak onların yanında bulunarak inşallah hep birlikte devlet olarak, millet olarak, öncelikle birey olarak destek oluruz. Yanlarında olmaya devam ederiz. Şimdi aslında çok önemli bir konu vardı. Belki bu konu başka bir başlık altında değerlendirebiliriz. Dünyada 1 milyara yakın yetimden bahsettik. Dikkat ederseniz ırk, renk, dil ayrımı söylemeden belirttik bunu.
Evet.
Yetimin ırkı sorulur mu?
Önce şunu söyleyeyim. İnsan insandır. Irk meselesi Adem'e kadar ulaşınca hepsi bitiyor. Bizim soyumuz hepsi Adem Aleyhisselam'a kadar. Evet. Irkın nereden başlıyor senin? Bir noktada başlıyor dersen onun babası kim? Eğer onun babasına değer vermiyorsan sen ona da değer vermiyorsun. Onun için diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kullukum li Adem. Hepinizin ırkı Adem'e gidiyor. O zaman yetim yetimden ayrım edilmez. Renk renkten ayrım edilmez. Memleket memleketten ayrım edilmez. Hiç ayrım etmeksizin yetim kim olursa olsun o yetimdir. Ona aynı değer verilmesi gerekir ve hukuku, İslam hukuku olsun, gerçekten medeni hukuku, hakikate uygun olan her türlü hukuk ona tam olarak verilmesi gerekir. Bu insani boyutu vardır, İslami dini boyutu vardır, ahlaki boyutu vardır. Bunların hepsinde hiçbir yerde ırka, renge, dile ayrım yapma yeri kesinlikle yoktur.
Evet, Allah razı olsun. Son olarak yetimler için bir şey söylemek ister misiniz?
Yetimler Salahuddin Eyyubi projesidir. Yetimler bu toplumun, bu ümmetin yönünü değiştirebilecek kapasitede olan büyük insanların projesidir. Ki en büyük proje Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Evet, yetim olarak yaşadı ve yetim olarak yetişti. Evet, sonra bütün dünyanın ve tarihin akışını değiştirdi. Evet. Yetim deyip de öyle geçmemek gerekir. Yetim çocuk bir zorluk yaşayan bir insandır. Zorluklar içinde yaşayan bir insana biraz destek verilirse onun çok güzel imkanları ortaya konulabilir. Eğer iyilikte destek verilirse ve yanında durulursa o gerçekten çok kaliteli insan olup da bütün toplumu olumlu etkileyebilecek insan olabilir. Eğer o yapılmazsa tam ters yönde, ters etkisi olup da çok büyük zarar verebilecek bir hale gelebilir. Onun için yetime çok özel bir itina göstermek gerekir ve önem vermek gerekir ve bunun için gereken çabadan geri durmamak gerekir. Eğer sen bir cimrilik yaparsan, yani dersin ki ben bu kadar çabayı falan oraya sarf etmeyeceğim, emin ol gelecekte bunun dönüşü tam ters olur senin için. Yani çok daha büyük çabalar sarf etmek gerekir ki bu hatayı telafi etmek için. Evet, onun için yetimlere sahip çıkmak gerekiyor ve onun yanında durmak gerekiyor kesinlikle.
Allah razı olsun. Yani aynı gemideyiz. Aynı gemide yetimler de var, çocuklar da var.
Evet.
Doğal olarak gemi battı mı hepimiz batacak.
Hepimiz batacağız.
Ve
Ayrıca şöyle bir nokta da vardır. Yetime bakmak ve yanında durmak yetime bakanı da etkiliyor. Ve onun da hem manevi sıkıntılarını gideriyor hem de maddi sıkıntılarını gideriyor. Yani biri geliyor Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şikayet ediyor. Diyor ki ya Resulullah benim kalbim çok serttir, taşlanmış. Ben ne yapayım? Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalbin yumuşamasını ve ihtiyaçların giderilmesini istiyor musun? Yani hem manevi boyuttan bahsediyor hem maddi boyuttan. Yani manevi olan sertlik, kalbindeki sertlik, üzüntü, sıkıntı gitmesini istiyor musun? Aynı anda diyor bütün ihtiyaçların karşılanması, taleplerin karşılanmasını istiyor musun? Evet diyor. Diyor ki irham yetim. Bir yetime merhamet göster. Başını okşa diyor. Yediğinden ona da yedir diyor. Allah Teala diyor kalbini yumuşatır ve ihtiyaçlarını karşılar. Yani ben şunu söylüyorum. Yetim sadece bize muhtaç değildir. Biz de yetime ihtiyacımız vardır. Onun için sadece uzaktan bir para göndermekle, yardım etmekle yetinmemek gerekir. Bizzat temas etmek lazım. Yani işin içine girmek lazım, içinde bulunmak lazım. Hem onu merhamet edeceksin, hem başını okşayacaksın. Yani doğrudan maddi bir temas olacak aranızda. Evet, aynı anda maddi destek, yediğinden ona yedireceksin. Onu aşağılamayacaksın, ötelemeyeceksin. Evet, onu senin yediğinden, yani senin çocuğunmuş gibi, sendenmiş gibi bir değer vereceksin ona diyor. O zaman senin kalbin yumuşar, yani manevi ihtiyaçların karşılanır. Evet, ve diğer ihtiyaçların, maddi ihtiyaçların da Allah'ın izniyle karşılanır.
Söyleyeceklerimiz var. Programın bugün sonuna geldik. Öncelikle Baha Cığıl hocamız teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ediyorum. Buyurun.
İnşallah bir sonraki programda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.